Keyfê we siwal bikin. Zaten
Yani hatıramız
Onu da kendimiz imkanımızla yaptık.
Onun da içini de halledelim.
Rêz mînê Xwedê rehetiyê we
Baya jî waya jî.
Merhaba.
Bugün Haliliye İlçe Belediye'mizin hudutları dahilinde 13 kırsal mahallemizdeki 23 yerleşim biriminde incelemelerde bulunduk. Belediyemizin yapmış olduğu çalışmaları yerinde inceledik. Yapacakları çalışmalar hususunda da gerekli incelemeyi yaptık. Vatandaşlarımızın bize ve seçim kapsamında partimize ilgisi büyüktü. Bugünkü çalışmalarımızda bize eşlik eden AK Parti Haliliye İlçe Başkanımız Sayın Mehmet Can Polat'a ve milletvekili adayımız Sayın Seydi Eyüboğlu ve Sayın Mahmut Kaçar'a teşekkür ediyoruz. Beraber mahallinde yerinde inceledik her türlü çalışmamızı ve kendileri de çalışmalarımızı bizzat yerinde tespit ettiler. Yapılacak çalışmaları planladık.
7 Haziran sonrasında da yapılacak, 7 Haziran öncesinde de yapılacak olanları birlikte tespit ettik. Halkımızın her zaman olduğu gibi hizmetindeyiz. Görev süremiz boyunca da hizmetinde olacağız. Ayrıca kent merkezinde olan mahallelerimizdeki çalışmalarımız da devam ediyor. Daha sonrasında yarın öbürsü gün o mahallelerimizde ziyaret edeceğiz.
Evet, Haliliye Teşkilatı olarak bugün Haliliye Belediye Başkanımız Feyzi Demirkol, Milletvekilimiz Sayın Seydi Eyüboğlu, Milletvekilimiz Sayın Mahmut Kaçar'la birlikte Haliliye'ye bağlı 23 tane kırsal mahallemizde, noktamızda, yerleşim yerinde belediyemizin hizmetleriyle ilgili olsun, seçim çalışmalarıyla ilgili olsun çalışmalarda bulunduk. Burada belediyemizin yapmış olduğu hizmetleri yerinde gördük. Birçok hizmetle ilgili olarak da Sayın Belediye Başkanımızla birlikte orada çeşitli sözler vererekten inşallah en kısa zamanda oradaki oturan vatandaşlarımızı, kırsal mahallede yaşayan vatandaşlarımızı hizmetlere kavuşturacağız. Bu çalışmada Sayın Başta Belediye Başkanımız olmak üzere Feyzi Demirkol'a ve belediye yetkililerimize teşekkür ediyorum. İnşallah Haliliye halkını kırsal mahalleleriyle birlikte en güzel şekilde, güzel bir yaşam ortamı sağlayacak şekilde yaşatmak üzere kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.